Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine aynı yerde, yine aynı ses kalitesiyle bir video daha gelecek. Gördüğünüz üzere çok uykusuzum. Çalışıyorum işte, iş güç uğraşıyoruz, hayat şartları. Bugün size Lise Tavsiyeleri adlı videomda lisede yaşadığım anılar ve lisede yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Evet, yine dışarıdaki sesler çok kötü biliyorum. Ama elden bir şey gelmiyor. Müsait bir ortamım yok. Neyse, konuya direkt giriş yapalım. Bir kere lisede liseye geçeyim de çok ders çalışayım işte iyi bir üniversite kazanayım falan. Bunlar genelde on ikinci sınıfta oluyor. Yani on birinci sınıfta kimse gidip çalışmıyor. Yani ben de çalışmadım. Doğrusu söylemek gerekirse ben on ikide de çalışmadım. Yani biz daha rahattık. Ben liseyi şöyle açıklayayım size. Hayatımın en güzel dört yılıydı. Peki nasıl böyle oluyor diyeceksiniz. Ya ben de yani bir insan gidip dese ki dört yıl nasıl bu kadar güzel olabilir? Şöyle açıklarım bu durumu. Ben sabahçıydım ilk senelerde. Sabah yedide gidiyordum. Normalde bir buçukta falan çıkıyorduk. Ben akşam yediye kadar okulda duruyordum. Neden? Çünkü gidiyorduk okula. Teneffüste basketbol. Çıkışta basketbol, girişte basketbol, akşama kadar basketbol. Öğrencilerin dersine girip basketbol oynuyorduk. Zaten beden öğretmenini falan da tanıyordum. Çok iyiydi aramız. Öyle geçiriyorduk. Yani lise gerçekten çok güzel. Yani siz belki yaşamıyor olabilirsiniz. Bunu izleyenler belki yaş kitlesi liseye gidenler olur yüksek ihtimalle. Hani lise gerçekten çok güzel. Yaşamayı bilene güzel. Yaşamayı bilmeyen o kadar çok insan var ki sınıfta oturup yani boş boş dışarı çıkmayan. Yani ilk günler nasıl oldu? Sizin amacınız şu olmalı. Yani bir ortam bulacaksınız kendinize. Yani ortam bulmadan asla olmaz. Ben gittiğim ilk gün basket tayfasına katıldım. Ondan sonra hayatım harika geçti lisede. Sonra zaten voleybola da geçtim. İkisini birden yaptım. Yani ikisini birden yapınca da şimdi okulda isminiz çıkıyor. Ne yalan söyleyeyim. Zaten öyle yayıla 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 okul başkanı da oldum. Yani okul başkanı olduğum sene zaten harikaydı. Dünyanın en güzel yılıydı benim için. Yani her şeyi yapabiliyordum. Yani derslere girmiyorduk. Evet, dersler önemsizdi ama yani o kadar güzeldi ki kelimelerle ifade edemeyecek kadar güzel. Her neyse, yani okulda çok deli şeyler oldu. Size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Biz şimdi koridor var. Koridorun başındayız. Arkadaşım dedi ki yarışalım. Dedim tamam yarışalım. Koşu yarışı. Ne alakaysa anlamadım. Koştuk. Gidiyoruz. Arkadaş duramadı. Ben durdum, bir baktım çocuk cama girmiş. Ben bakıyorum çocuğu ağzı yüzü kan, diyorum ne oluyor, nasıl oldu falan filan. Sonra çocuğu aldılar götürdüler, bir gitti hoca geldi bana kızdı, dedi ki sen niye böyle yaptın? Dedim ben ne yapayım hocam yani. Adam gitmiş girmiş cama. Ama düşünsenize yani cam kapalıydı, cam açık olsa direkt aşağı atlayacak. Üçüncü katta falandı. Yani bayağı yüksekti. Yani o anım çok kötüydü. Mesela bir de şey var. Bir de çok güzel bir anım var, onu anlatayım. Şimdi ben yani tembel bir öğrenciydim lisede, ne yalan söyleyeyim. Matematikten hiç geçemiyordum. Hep beş, on falan. Öyle alıyordum. Bir gün işte yine basket atıyorduk işte orta sahadan.
Deneme yapıyorduk işte, millet görsün de biraz havamız olsun hesabı, anladınız mı? Her neyse. Yine dedim ki işte matematik hocası da o zaman nöbetçiydi dışarıda. Dedim hocam eğer buradan atarsam dedim bana yüz vereceksiniz, tamam mı dedim. O zaten basketbolu izliyordu, seviyordu. Dedi lan tamam, ama bayağı uzaktı. Sağlam uzak yani. Ben de bir attım girdi. Abi bir mutlu olmuşum. Araya kelimelerle gerçekten ifade edilmez. O kadar güzeldi ki. Ondan sonra işte o günün akşamı hoca sözlüme yüz girdi. O dersten de o gün geçmiştim o yılda zaten. Bir de bir yıl daha geçmiştim. O da şeydi, hocanın bana verdiği işte performans ödeviyle falan geçmiştim. Yani hocaların sevgisiyle, anladınız mı? Yani siz bir okul takımında falan olun. Zaten bedeniniz banko yüz oluyor. Hocalarla aranız iyi oluyor. Yani okulda isminiz oluyor. Yani lisenin en tatlı yanı da bu. Yani şimdi kimse liseye gidip de yok İşte on birinci sınıfta şöyle çalışacağım, on ikinci sınıfta şöyle çalışacağım. Ama işin realist tarafları da var. Eğer çalışmazsanız iyi bir üniversite kazanamazsınız. Yani bu gerçek. Kim ne derse desin. Hani iyi bir üniversite için iyi bir on ikinci sınıf geçirmek önemli. Yani eğer çok büyük bir tıp falan kazanmak istiyorsanız dokuz, on, on bir, on ikide çalışacaksınız. Yani tabii Türkiye'de nasıl mümkünse ki mümkün oluyor. Mümkün falan değil. Mümkün çalışan yapıyor. Çünkü arkadaşlarım var tıp kazanan. Kızın ortalaması doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz. Diyorum nasıl yapıyorsun? Ama kız gece gündüz çalışıyor ya. İnsan nasıl buna dayanabilir? Gece gündüz çalışmaya. Ben işte bir yıl kütüphanede gece gündüz çalıştım. O sene kazandım zaten. Ondan önceki senelerde yapamadım. Hani lisede başka ne söylenebilir ki? İşte lisede bence en güzel şey arkadaşlıklar. İyi arkadaş edinmek. Ya benim çok fazla arkadaşım vardı. İyi kötüsü fark etmiyordu. Ben herkesi seviyordum ama yani bizim lise çok iyiydi ama ya. Benim lise puanım çok iyi değildi ama bizim lisede bildiğin Survivor oluyordu. Biz gidiyorduk, işte ben takım kuruyordum. Beraber işte tüm okul bizi izliyordu. Düşünsenize herkes sizi izliyor. Heyecanlısınız. Sonra ben sınıfın okul takımındaydım. Ben sınıfın takımındaydım. Kaleye geçiyordum. Tüm okul beni izliyor işte. Son maç geçmiştim finalde ama olsun. Herkes seni izliyor. Yani öyle düşün. Mesela gidiyorsun okul takım maçlarına. Okul seni destekliyor. Voleybolda kaptandım. Kaptandım galiba, evet öyle hatırlıyorum. Yani vuruyordum, sayı alıyordum falan. Herkes bağırıyordu Yusuf Yusuf falan. Yani çok güzel şeyler yani bunlar. İnsanın bunları yaşaması gerekiyor. Ya basketbolda da mesela çok güzel bir anım var. Maç galiba yetmiş sekiz yetmiş beş falandı. Berabere olacaktı. Son saniyeler. Karşı okulda yapıyorduk. İşte bizim İbrahim Turan karşı okulda düşman gibi bir şey maçlarda. Yani öyle aramızda bir rekabet var. Sonra işte karşımda da en yakın arkadaşım var. Onun şey var. Batuhan vardı yanımda. Batuhan verdi. Attım. Girdi. Bütün salon üstüme atladı. O kadar gurur verici bir andı ki. Ama maçın sonunda zaten maç bitmedi de. Maç uzamadı. Bir şey olmadı ama olsun. Onun gururu çok güzeldi mesela. Ondan sonra bir de En önemli şeylerden bir tanesi de öğretmene karşı sevgi ve saygı. Yani ben her öğretmeni seviyordum. Her öğretmen de beni seviyordu. Her şeye katılmaya çalışıyordum. Siz de katılın. Ben gidiyordum mesela tiyatroya katılıyordum. Ondan sonra gidiyordum işte futbola, basketbola, voleybola. Yeteneğim de vardı şimdi, yok değil ama. Yani biz, ben neyden şanslıydım? Ben dokuzuncu sınıfta okul takımına girdim. Neden? Çünkü okul yeni açılıyordu. Yani yeni başlangıç vardı. Bizden önce okul tabii vardı da bizimki İbrahim Turan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak geçtiği için yeni açılmıştı. Biz ilk mezunlarıydık zaten. Zaten bizden sonrakiler de artık yani bir işe yaramadı. Çöptü yani. Bizim yılımız, bizim dönemimiz aşırı iyiydi okulda. Yani benim için iyiydi şimdi. Keşke bak mesela bana üç dilek hakkı verseler. Benim tek bir dileğim şey olurdu. Hani liseye yeniden başlamak. Tam dokuzuncu sınıfta çömezdik, sünepeydik falan ama yani güzeldi. Bir de tabii aşk meşk olayları var, onlara girmeyeceğim. Çünkü girersem çıkamam. Benim de öyle olaylarım var tabii ki ama hiç gerek yok. Ondan sonra size neyden bahsediyorum? Ben de doğaçlama konuşuyorum zaten. Çok fazla öyle şey yapmıyorum, yazıp çizmiyorum. Aklıma geleni söylüyorum. Ya bizim okul bayağı iyiydi ya. Şimdi ne yalan söyleyeyim mi? Bayağı iyiydi. Gezilerde falan da çok güzel. Ben tabii biraz bir tık torpilliydim de. Bir tık. Ama o da sevildiğimden dolayı galiba. Torpil o yüzden. Yani beni mesela hocalar yanına alıyordu. Gezmeye gidiyorduk. Gezilere, işte başka şehirlere. Kaç tane şehir gezdim mesela ben okulla. Yani bunu da göz ardı etmemek gerek. Şimdi. Hani demem o ki son olarak şunu söylemek istiyorum. Hayatınızı yaşayın. Yani ne olursa olsun çekinmeyin, utanmayın, hiç kimseden korkmayın. Gidin abi. Girin o odaya. Hoca bir, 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 bir söyleyin hocaya. Ne olduğunu, ne olacağını söyleyin. Söylemeden olmuyor. Ben gidiyordum. Hocam böyle böyle diyordum. Ben okul başkanı olmak istiyorum. Tak, sınıfta okul, sınıf başkanı, sonra okul başkanı oluyorsun. Ama okul başkanlığını yaşayın. Gerçekten yaşayın. Harika bir şey. Yani her gün sınıflara giriyorsun. Bir şey bir şey söylüyorsun. Ben şuyum, şöyleyim. İşte adın oluyor. Seni öğrenciler, sabahçılar, herkes tanıyor. Bütün okul seni tanıyor. Yani düşünsenize okulda bin bin beş yüz kişi var. Hepsi seni tanıyor. Geliyor hepsi sana selam veriyor. Harika, gurur verici bir şey. İnşallah üniversitede böyle şeyler yapılır ama üniversite, üniversite bambaşka bir yer ya. Her bölüm ayrı bir dünya. Yani onun için de büyük ihtimal voleybol, basketbol takım falan bir tık tanıdığın olur da yani çok fazla bir şey beklememek gerek. Çünkü insanlar garip yani oradaki insanlar aşırı garip. Öyle bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Video bu kadardı. Lisede tavsiye edeceklerim bu kadar. Yani ders çalışmak isteyen tabii ki ders çalışabilir, ders çalışsın da. Lisede full ders çalışarak geçmiyor be. Benim yaşayacaklarım, yaşayacağım şey çok fazla oldu, yaşadığım şey.
Pişman değilim. İnşallah sizin de başınıza böyle güzel şeyler, böyle güzel olaylar gelir. Kendinize iyi bakın. Bugün yine kısa bir video oldu. Bundan sonraki video köyde gelecek. Köyde yirmi dört saat geçirme. Harika bir video bekliyorum. Ve ondan sonra inşallah, tabii kimse ona razı değil ama mezarlıkta bir gece geçirmeyi düşünüyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama biraz zor gibi. Çünkü herkes korkuyor. Bizim köy biraz kurtlar, ayılar falan var ya, işte mezarlığa da iniyor zaten. O yüzden biraz sıkıntı. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani videolarıma like atıp bir yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü kanalın büyümesini istiyorum. Yani büyüdükçe ekipmanlarımı geliştireceğim. Şu anda gidip mesela kamera alırım, mikrofon alırım ama yüz altmış beş aboneyle de insan yani çok şey yapamıyor, anladınız mı? Her neyse, lafı fazla uzattım. Herkese çok teşekkür ederim. Size iyi günler diliyorum.